Vakit geçiriyorum. Kolayla e, işimi yapıyorum. Siz ne dersiniz? Bakın ben e, çok mutluyum.
Ne derdin varsa benden.
Neden? Çünkü YouTube'um var. e, Her şeyim var.
Tövbe yarabbim, tövbe.
Artık gidiyorum.
Bunu ne zaman demledin?
Şimdi şimdi demlediyse kapı.
Pazar günü yurttayım muhtemel.
Buna dokunursan derini
Ondan sonra Kader ablam cuma günü mü ne gidecek Çankırı'ya. Artık e, biz de
Hoca ara, aradığında geleceğim dedi.
Bak ben de attım.
e, işte ailemleyim.
Hoca
Bakın ailem burada.
Dalga mı geçiyorsun? On tane adamım var arkada. Neyin artistliği bu?
Bakın burada.
Beni gösterme.
Ve ve e, kolayla vakit geçiriyorum. E, e, birazdan e, filmler açacağım. Filmlerle kola içeceğim. Ablamla mutlu mesut, annemle,
Kapanı
babamla ve kendimle iyi vakit geçiriyorum.
Kader anne diye.
Meyvemle.
Kader annemi göster kader.
Tamam.